Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Emir kardeşimle bir tane oyuna daha girdik. Hadi onda da video başlat dedi kaydı. Girdim mi yazacağım. Girdim mi yazdım. Başlat, başlattım ben kaydı. Bu arada e, şey Emir arkadaşımla şuradan bir şey söylüyorum. Ben böyle evet yazıyor. Play diyoruz. Play de dedim. Play de dedim. Play diyorum. Ay! Ne? Oha yok. Yok biz öldüm ben. Yok artık. Yok artık. Ne ara öldüm? Süreye bak, kırk dört saniye. Ne yapacağım ben? Aa, ben ne yapacağım? Ay örümcek burada. İmdat. Kapı internette gitti. Yok artık yani, yok. yirmi dokuz saniye. Aa. Aa. O hiçbir şey yapılmamış sanki. Ay öldüm ben. Tamam ben gideyim artık. Tamam niye uğraşıyorum? Al al beni al. Al beni ye. Ya da yeme, ben kendim öleyim. <laughs> Aa! Kaçamıyorum. Ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Ay, geldi gel. Öldüm zaten. Ne daha geliyorsun? Öldüm. Öldüm zaten. Öldüm. Bu ne? Play. Dedim play. Bu ne ya? Yok artık yazma. Tım. Tamam geldik. Mekane. Mekane ne ya? Mekane. Yok artık. Böyle bir şey olmaz. Bir dakika.
Ben göremedim bu arada. Vay, hiçbir şey gözükmüyor. Ay. <laughs> Yeme beni. Yeme. Skip diyor. Niye skip ya? Skip. Aa doğru, skip skip. Ha. Herkes bassın skip'e. Skip. Durun tamam, bastım ben de. Hiç kimse basmıyor başka. Skip hadi basın siz, ben bastım. Ne diyor? Ben yemem. Bir dakika. Skip. Ha, skip hadi hadi skip. Skip skip. Beni öldürmüyorsun. Bu arada bir şey, beni öldürmüyorsun ama ben olsaydım şey yapacağım. Ay! Beni öldürmüyorsun. Video çekiyorum ben çünkü, sakın beni öldürme. Aa, ben olmuşum. Spender oldum, oldum. Ay ah! Seni öldüreceğim. <laughs> Gelin buraya. Herkesi öldüreceğim. Valla ben olursam bittiniz. Herkesi ben öldüreceğim. Ben çatıdan çıkıyorum, atlıyorum. Kaç kaç. Gelin. Ben olmuşum farkında değilim şey yazarken. Gelin buraya. Gelin. <laughs> Öldüreceğim sizi. Gelin gelin. Şuradan çıkın. İlk valla Emir seni öldüreceğim. Anam. Düştüm. İlk seni öldürürüm Emir. Emir gel buraya. Kapı. Açıl susam açıl. İlk öldüreceğim kişi zaten çok belli oluyor. İlk Emir'i öldüreceğim. <laughs> Gel buraya. Kim o? O kim? Ay gel buraya. Hepinizi yakalayacağım. Ay gelemiyorum ki. Gel buraya. Gelin buraya. Tamam seni öldürmüyorum. Vazgeçtim tamam. Tamam seni öldürmeyeceğim. Hadi kıyım. Neredesin? Buradayım. Dur gel. Arkana bak.
Ya herkes kaçıyor ya. Ya benim neden? Ben örümcek oldum. Gelin buraya, hepinizi yiyeceğim. Hiç kimse kaçamayacak. Bil, biliyorum ki ilk seni öldüreceğim. İlk seni öldüreceğim biraz. Ben bir şey söyleyeceğim. Yazarken bir şey yazarken ben olduğumu fark etmemişim bu arada. İlk seni öldüreceğim yazdım. Kim geliyor bakayım, hadi bakayım kim gelir. Spreyi alan sıkan yüz defa sıkarsan valla oyundan çıkarım he. Bir kez yaşanmış. Gel buraya. Ama ilk... Aa, gelin buraya. Gel buraya, yakaladım seni. Yakaladım yakaladım seni. Gel buraya. <laughs> Kaç, kaçıyor bak, kaçıyor, nasıl kaçıyor benden. Gel buraya Emir. Kaçamazsın benden. Gel buraya. Aa, nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun sen? Nereye nereye? İlk seni öldüremedim ama başka birisini öldürdüm. Beni öldüremezsin yazmış. Sen gelirsin, nasıl öldüreceğim ben seni? Bak ben bu ben bu oyunu yıllardır oynuyorum. Bir sürü örümcek aldım ya. Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum bak. Gel buraya. Seni yiyeceğim. Sen, sizi yiyeceğim, hepinizi yiyeceğim. Gel buraya. A koyuyorum. A koyuyorum. A koyuyorum şuraya. Gel bak. Gel buraya. Kaçamazsın. Gel buraya. Gel buraya, ikisini öldüreceğim. Aa, takıldı. Kim takıldı? Kim takıldı? Kim takıldı? Kim? Kaçıyorlar. Sinir oldum. Sinir oldum. Herkes kaçıyor. Gel buraya. Aa, aşağı in de sen görürsün. Aşağı. Ha, şimdi bir kişi daha gitti. Hadi bakayım. Ay, gidemedi. Öldüremedim. Ya nasıl kaçıyorsunuz? Çok yavaş gidiyorum. Ama kaçamayacaksınız. Gel buraya gel. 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 Yiyeyim seni bir. Hamcık yapayım ham. A koydum buraya. A koydum.
Buraya daha koyacağım. Buraya daha koydum. Hadi bakayım gelin siz. Ay gel, yakaladım seni, yakaladım. Yakaladım vallahi, bir tanesini yakaladım. Aa! Aa, beni öldürdü. Hayır. Ben bir kalkayım, hepinizi yiyeceğim. Sen görürsün gününü. Açıyorlar her şeyi. Kaldırın beni. Çıkıyor gidiyor. Siz şimdi görürsünüz. Gelin buraya. Bana bakın. Açmış ya. Sinir, sinirleniyorum. <laughs> Ya, ya, yapmış bir de ya Allah'ım ya. Emir var ya sen <laughs> diye şey mi olur? Siz görürsünüz. Ya gelme. Ya gelme, dur bir dakika. Bir dakika, oyunu durdurmam gerekiyor, bir dakika. Ya geldim ya. Ya çık, hayır hayır, yapma. Yapma sakın. Sakın. Hayır. Sıkma bana. Bak. Sıkma ne olur, sıkma. Yiyeceğim seni, tamam. <laughs> Tamam tamam bıraktım, hadi bıraktım. Bıraktım. Aa, bak bıraktım. Bak C bak a, o kadar siz görürsünüz yazın. Bak seni öldürecektim bak. Bıraktım, dua et öldürdüm. Ö öldür. Tamam yemiyorum, tamam. Tamam yemiyorum, tamam. Tamam. Hadi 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 git. Hadi kıyamadım. Hadi kıyamadım ya, kıyamadım hadi. Bak Emir kurtuldun, kıyamadım sana. Yoksa öldürecektim orada. Minicik bir canın kalmıştı. Minicik. Hayır bulamazsın. Valla bana sıkarsın çok sinirlenirim. Pişman olurum bıraktığımda zaten. Ha, hadi bakayım, iki saniye kaldı. Gelin de burayı çözün hadi bakayım. Sıfır tane ağım var. Yakalarını tak diye yerim. Gel gel bebeğim gel. Gel sen, ben ben seni biraz böyle ham yapayım. Ben seni ham yapayım canım. Sen de gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçtığını zannediyorsun? Bak bana bak, gideceksin. Hayır gel. Çık git çık. Çık lan. Yiyeceğim seni. <laughs> Ya çık şuradan. Bana bak, açarsan bir. Ay geldi buraya. Arkadaşlar orada yiyemiyorum. Gel buraya. Sen yiyeceksin. Gel buraya. Ay kaçamazsın. Aa, Kaç kaç. Ay, ay sıkamadın, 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 sıkamadın. No, aa, tamam pardon, tamam pardon. Sıkamadın, ne oldu? Sıkamadın, sıkamadın. Seni var ya. Niye oraya takılıyorsun? Çık. Çık oradan. Gel, birisi daha gelmiş. Oh, ben kazandım ya. Herkes ölecek bu arada. Açın kapıyı. Hadi Emir, seni yemedim. Zaten öleceksiniz belli. Bir saniyede. Ben öyle bir oynuyorum ki. Bilemezsin. Yıllarımı verdim. Gel buraya. Şu kıza gıcık oldum. Ya bunu niye sürekli takılıyorsun? Tipe bak şunun. Öldünüz, öldünüz. Ya, ya herkes gitti ya. Başaramadım. Kim? Açmış lan burayı. Tüh, açmışlar. Açmasaydılar yiyecektim. Şöyle pusayım bari. Şuraya pusacağım. Şuraya pusacağım. Görüyorum, görmüyorum. Kim gelecek acaba? Çok merak. Hadi herkes öldü hadi. Ne oldu? Yazdı. Ne oldu? Ne oldu? Bir. Ne oldu Emir'im? Hi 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 diyordum. Ka Kayıtamışsın hala. Evet. Ya gelin buraya, yiyeceğim sizi. Ama zaten iki saniye kaldı, öldünüz. Kayıttayım hala. Ne oldu? Kazandın. Evet. Bak bir şey söyleyeceğim. Acıdım sana. Acıdım sana. <laughs> Acımasaydım valla çok diye gidecektim. Son küçücük bir şey karıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıraktım. Bitirelim arkadaşlar artık <laughs> burada da videoyu. Acıma kimseye. Bahara acıma. Bahara acıma. Acıma. Tamam. Bitiriş yapalım.
Yüzü bitir bence. <laughs> Bitiriş yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Emir'le böyle çok güzel Spider-Man oynadık. Bir tur yani. Bir tane iki tur oyuna girdiğimizde çok diye Emir ölmüştü. Görüşürüz yazıyor ve skip diyorlar. Ve görüşürüz arkadaşlar.